Merhaba dostum, kanalıma hoş geldin. Telefonun şarjı sürekli bitiyor. Powerbank'ler de fayda etmiyor mu? Gel bu seferki videomda senin için şarj bitmeyen bir powerbank yapalım. Artık bu powerbank ile istediğin kadar telefonunu şarj edebileceksin. Sonuçta şarjı bitmeyen bir powerbank yapacağız. Daha ne duruyorsun? Gel videomuza başlayalım. Dostum, en önemli malzemeyi sona sakladım. Bu powerbank yapmak için en önemli malzememiz sevgi. Yaptığımız işi severek yaparsak en iyi işi yapmış oluruz. Ben de burada bu kanalda yaptığım her videoyu sevgiyle yapıyorum. Yaptığım her videoda verdiğim emek kadar da sevgimi katıyorum videolar içerisine. Sen de bu emeğimi ve sevgimi karşılıksız bırakmamak için videoyu beğensen benim için yeterlidir dostum. Haydi şimdi powerbank'imizi yapmaya başlayalım. Dostum, şimdi sıra geldi powerbank'in 3 boyutlu çizimini yapmaya. Ben senin için hazırladım. Bu powerbank'imizin gövdesi. Bunları saatlerce uğraşıp çizdim dostum. Ondan sonra başka neyimiz vardı? Evet, şurada powerbank'in üst kapakları var. Ekranın olduğu kapak, bataryaların olduğu yer, sürgü yerleri var. Sonra bir de butonumuz var. Bu parçaları 3 boyutlu yazıcıdan çıkartacağız. Senin de ulaşabilmen için bu parçaları Discord sunucuma atacağım. Discord sunucumdan alıp kendi yazıcından çıkartabilirsin bu parçaları. Discord sunucuma da yorumlar kısmına link bırakırım. Orada link bulamazsan da böyle YouTube kanalıma giriyorsun. Burada koskocaman bir Discord yazıyor. Ona tıklayınca direkt Discord sunucuma ulaşırsın. Discord sunucumda onlarca çeşit farklı kanal var. Burada her konuda sohbetimiz var. Bilimdir, teknolojidir, elektroniktir, yazılımdır, oyun yapımıdır. Her konuya hitap ediyoruz biz. En altta da burada proje belgelerini de bulabileceksin Powerbank'in dosyalarını. Şimdi biz devam edelim. Bu dosyaları şimdi gidelim 3 boyutlu yazıcıdan bir çıkartalım bakalım. Dostum, kullanacağımız parçaların 3 boyutlu yazıcıdan baskı işlemi tamamlandı. Bu parçaları 3 boyutlu yazıcıdan çıkarttık. Bu parçaların linkini videonun açıklamalar ya da yorumlar kısmında bulabileceksin. Oradan ulaşıp kendi yazıcından çıkartabilirsin. Hatta dostum, benimle iletişime geçersen bu parçalardan yazıcıdan çıkartıp sana gönderebilirim. Kargo ile göndeririz buradan. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Biz bu powerbank modülünü şuraya tıkacağız. Burada USB girişleri vesairesi var.
Bunun için öncelikli olarak bunu bir dış kapağa yapıştıralım. Şu şekilde yazmıştım. Bunu bu şekilde buna yapıştıracağız. Yapıştırıcı olarak daha sonra sökeriz falan diye her ihtimale karşı silikon kullanıyoruz. Silikonu aseton yardımıyla kolaylıkla sökebiliyoruz. Bunu düz bir masanın üzerine koyalım. Şu şekilde üzerine bastırıp altını silikon ile dolduralım. Bu şekilde yapıştıralım. Tamamdır dostum, yapıştırma işlemini bitirdik. Bunu şu şekilde buraya takıyoruz. Gayet güzel duruyor şimdiden. Daha sonra bunun içerisine pil yuvalarını yapıştıralım. Onların montajını yapalım. Bunlar da çok basit. 3 tane 18650 pil yuvasını takacağız. Pil yuvalarını takarken eksi kutuplarının yukarı gelmesine dikkat edin. Tasarımı ona göre yaptım çünkü. Bunları paralel olarak birleştireceğiz arkadaşlar. Tüm eksileri birleştirip buradaki eksiye lehimleyeceğiz. Tüm artıları da birleştirip buradaki artıya lehimleyeceğiz. Dostum bunları birleştirdim fakat bu kablonun kalınlığı kurtarmadı ve yeterli akım geçmediği için bu cihaz çalışmadı. Bu orijinal kabloları değiştireceğiz. Orijinal kabloları çok ince geliyor bataryaların. Şu şekilde 4 kabloyu birleştirip bu şekilde kalın bir kablo elde ettim. Bunu kullanacağız. Dostum sen de dikkat et. Benim gibi ikinci kez yapma. Başta bu şekilde çok kalın kablolar kullan. Şimdi tekrar ben bunları yapayım. Sonra görüşürüz. Dostum tamamdır. Kabloları bu kalın olan kablolar ile değiştirdim. Buraya da bir makaron attım ki herhangi bir kısa devre yapmasın. Diğer iletkenlere değil. Şimdi bunun kapağını yavaştan kapatalım. Kapağı kapatmadan önce şurada buton yerimiz var. Pardon, burada değil, yan tarafta. O buton yerine butonumuzu takalım. Şöyle bir buton var. Şöyle bırakmamız yeterlidir.
Bunu buraya yapıştıracağız silikon ile. Kenarlarından silikon ile yapıştıralım bunu. Tamamdır dostum. Üst kapağı yapıştırma işlemini bitirdim. Şimdi alt kapağa geçiyoruz. Alt kapakta sürgülü bir kapak sistemi kullanacağım. Şu kapak şu şekilde açılıp kapanabilecek. Bunun için yanlarına şunları yapıştırıyoruz. Bunları bu şekilde sadece alt tarafına yapıştıracağız. Şunu da şöyle üst tarafa yapıştıracağız. Bu sürgülü sistemi tutacak. Bunları bir yapıştırayım ben. Dostum tamamdır. Ön kapağı da yaptım. Sürgülü sistemi yaptım. Ve powerbank'imizin dış kalıbı hazır oldu. Gayet de şekilli şüküllü bir şey oldu dostum. Şimdi şunu açalım tekrardan ve içerisine bataryalarımızı dolduralım. Dostum şu anda şarj kapasitemiz %83. Şöylece kapağımızı kapatalım. Ve ta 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 tam. 10 numara bir powerbank. Dostum bu powerbank ile bu bataryalar bittiği zaman yan tarafından, ön tarafından şarj edebileceksin. Ayrıca bu bataryalar bittiği zaman direkt buradan değiştirebileceksin. Bu sayede yanında bir miktar yedek batarya olursa bu powerbank'in şarjı hiç bitmez. Dostum örneğin yanında <laughs> bu kadar bir batarya olursa bu powerbank'in şarjı hiç bitmez. Bataryalar bittikçe diğerleriyle değiştirir kullanırsın dostum. Yani bu powerbank'in en büyük özelliği o. Piyasada satılan powerbank'lerin içerisini açamadığımız için bataryasını değiştiremiyoruz. Ve bu sebepten ötürü de şarjı bittiği zaman bizi yarı yolda bırakıyor. Bu yüzden bu şarj bitmeyen powerbank yaptık dostlar bu videomda.